Teselli kelimesi bir acıyı unutmak ve huzura kavuşmak, hatırlamamak, aldırmamak ve uzak durmak manalarına gelir. Araplar bir şeyi unuttukları zaman ya da o şeyden tamamen uzaklaştıkları zaman bu fiili kullanırlar. Bir fiilden türeyen teselli kelimesi zihni bir şeyden alıkoyup o şeyi unutturacak başka bir şeyle meşgul etmeye denir. Kelime kökeninin ne anlama geldiği konusunda farklı görüşler var. Kimine göre bir kuşun adı, kimine göre bal manasına gelmekte. Anlamı ister bal, ister kuş olsun. İnsanın aklında başka yiyecekleri getirmemesi tesellinin sıkıntı ve üzüntü karşısındaki etkisini göstermesi açısından önemli. Teselli de insanın bütün üzüntü ve sıkıntısını gidermek içindir. Özellikle de kişinin değer verdiği bir kişi tarafından yapılırsa etkisi daha da güçlü olur. Türkçe'de de kullanılan aynı kelime aldığı yardımcı eklerle beraber teselli etmek veya teselli bulmak şeklinde kullanılır. İncil'de Hazreti İsa, Hazreti Peygamber'i tesellici olarak isimlendirmiş ve şöyle buyurmuş: Benim gitmem sizin için hayırlıdır. Çünkü gitmesem tesellici size gelmez. Fakat gidersem onu size gönderirim. Özellikle yirminci yüzyılda ortaya çıkan ve hayatın tüm yönlerini derinden etkileyen ekonomik, sosyal ve kültürel değişmeler hayatı karmaşaya, belirsizliğe ve çözümsüzlüğe sürükleyecek hızlı gelişmelere yol açtı. Böyle bir ortamda kendini arayan insan çağın en temel problemi olan varoluşsal engellenme ile yüz yüze geldi. Varoluşsal engellenme, insanın bütün yapıp etmelerinin boşa gittiği hissine kapılması, her şeyin kendisi için anlamsızlığına inanması şeklinde tanımlanıyor. Modern insan aslında hiçbir şeyden anlam arayışının engellenmesinden mustariptir. Varoluşsal engellenmenin aşılamadığı, yani anlam arzusunun gerektiği ölçüde tatmin bulamadığı durumlarda hayata ve yaşamaya karşı gittikçe güç kazanan bir genel bıkkınlık gelişir. Bu bıkkınlığın uç noktası olan anlamsızlık varoluşsal boşluk olarak tanımlanıyor. İnsanda doğuştan var olan anlam arzusu, onu en acımasız ve en korkutucu şartlar içerisinde bile sarılabileceği bir değere, bir amaca veya bir hedefe yöneltebilir. Yaratılışı gereği içine düştüğü varoluşsal boşluktan ancak anlam arzusuna yeniden işlerlik kazandırmakla kurtulabilir. Genel olarak dinler, özel olarak ise İslam, hayatın anlamını Allah'ın varlığı ve onun koymuş olduğu kurallar çerçevesinde belirlerken bu konuda zaman ve mekana göre değişmeyen ebedi anlam noktaları belirlemiştir. Din-insan ilişkisinde dinin insan üzerindeki etkisi psikoterapinin etki boyutundan çok daha güçlü ve kuşatıcıdır. İnanç insandaki en temel duygudur. Velev ki hiçbir şeye inanmamanın inancı olsun, içimizdedir. Bunun da ötesinde bu dünyanın ve buradaki nimetlerle beraber çekilen sıkıntıların ve yaşanan acıların da geçici olup asıl ve kalıcı olanın öte dünyada olduğu düşüncesi anlamlı bir hayatı sürdürebilme noktasında önem arz eder. Ayrıca sabır ve sabrın karşılığında öte dünya için vaat edilen mükafatlar da acının anlamlandırılması ve tahammülü noktasında yardımcıdır.
Dolayısıyla yaratıcıyla bağlantı kurabilen insan başka hiçbir bağlılıkta bulamayacağı eşsiz bir güven ve emniyet duygusu yaşar. İşte bu duygu psikolojimizi pek çok tehlikeye karşı korur. Sağlıklı ilişkilerin doğmasına yol açar. İnançlar genellikle hayatın zorluklarını yenmeye yarayan anlamlara sahip. İnsanın çevre şartlarını değiştirip değiştirememesinden çok zorlukları yenebileceğine dair inancı çok önemlidir. Bununla birlikte din insana karşılaştığı sıkıntıların karşılığını mükafat olarak alacağını vaat eder. Böyle bir vaat insanların çektikleri acıları hafifletir. Dini inançlar trajik olayların yaşandığı durumlarda anlam sisteminin devamlılığının korunması için gerekli olan üç elemanı sağlayarak kişilerin olayları açıklamasını kolaylaştırır. Anlamlandırmanın devamlılığını sağlayan bu elemanlardan birincisi, gelecekteki olayların katlanılır ve kontrol edilebilir olacaklarına ilişkin duyulan güven. İkincisi, yaşanan olayın olumsuz sonuçları yanında olumlu yönlerinin de aranıp bulunması. Son olarak da yaşanan olayın bir planın parçası olup tesadüflere bağlı olmadığına ilişkin olan inanç.